Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, yine çok gecikmiş bir içeriği bugün çekmeye karar verdik. Bu biraz vlog tarzında olacak. Böyle planlayıp programlayıp yapmak istemedik açıkçası. Yine kameranın arkasında sevgili Lemi kardeşimiz mevcut. Siz onu göremiyorsunuz ama <laughs> sesini duyabilirsiniz. Uslu bir çocuk olabilirseniz. Şimdi e, İngiltere'den biz yine bir şeyler almıştık. Onlar birikti. Onlar sonunda geldi ama yaklaşık bir buçuk ay, iki aylık bir süredir de evde duruyorlar. E, bir sürü şey oldu. Onları çekemedik. Başka içerikler geldi. Bugün e, onları sizinle ben paylaşacağım ama şöyle bir durum oldu. Şimdi kutuyu kullanmak zorunda kaldık. Oyuncak gönderdik biliyorsunuz bölgeye. E, bu yüzden kutudan böyle kutu kesimi işte böyle bir şeyler falan şov yapamayacağım. E, biz buraya koyduk onları. E, aha burada duruyorlar. Ben size tek tek ne olduklarını göstereceğim. Neler aldığımızı göstereceğim. E, tabii bunların da incelemeleri yakın bir zamanda kanalda yer alacak. Ama bu arada tekrar şunu hatırlatmakta fayda var. Kanalımıza abone olursanız e, ve zili açarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda artık biliyorsunuz üyelik de açık. Katıl butonuyla bizi desteklemek isterseniz çok mutlu oluruz. Bunu videonun başında söyleyeyim, unutuyorum sürekli. Şimdi daha önceki videoları izleyenler bir tuhaflık fark etmiştir büyük ihtimalle arka tarafımda. Gördüğünüz gibi arkada artık vitrin yok. Diğer taraftaki vitrini de sattık. Onlar neredeler? Hemen göstereyim. Gel Lemi. Şurada bir <laughs> e, küçük bir hazine var. E, buraya yığdık her şeyi tabii mecbur. O vitrinleri değiştirip farklı bir proje yapmak istiyoruz. E, o yüzden şimdilik bu şekilde kalacaklar. Şimdi neler aldık? E, biliyorsunuz ben Geleceğe Dönüş serisinin NECA'nın topluyorum. E, hemen hemen çıkan, hemen hemen değil çıkan bütün figürlerini aldım zaman içerisinde. O seri devam ediyor. Öncelikle tabii ki ilk filmdeki doktoru aldım. Şöyle göstereyim. Bu serinin bence kesinlikle en iyi head sculpt'ına sahip figürü. Hem Marty McFly hem diğer karakterler Doktor Emmett Brown kadar iyi modellenmemiş bence. Bilmiyorum orada lisansla ilgili bir problem mi var, başka bir şey mi var ama şöyle yakından göre gösterebiliyor musun? Gerçekten çok iyi ya. Yani head sculpt bayağı başarılı. NECA'nın son zamanlarda gördüğüm en keyifli head sculpt'larından birisi. Bunu aldık. Kutusu falan da şahane. Şu sandık olayını yapmışlar kutunun ön tarafında. Güzel bir gönderme olmuş. Bunu beğendim. Yine dizinin en sevdiğim karakterlerinden birisi olan Griff Tannen var. Bu da gelecekteki hali. Biliyorsunuz hoverboardlara binip Marty McFly'ın oğlu olan Marty McFly'ı kovalıyorlardı. Gerçekten bu da çok keyifli. Şöyle bunun da head sculpt'ını ben beğendim.
Keyifli bir figür olmuş. Ee, bununla birlikte şu ana kadar çıkmış bütün geleceğe dönüş figürlerini aldım galiba ben. Tabii uzun sürdü. Hani çıktığı gibi alamıyoruz. Ama olsun. Yani uygun fiyatı almak daha mantıklı oldu. Uzun süre, sürece yaydığımız için bunu. Bu ikisi iyi oldu. Bununla beraber yine biliyorsunuz ben Black serisi, e, Hasbro'nun Black serisi Star Wars figürlerini topluyorum. Ama orada da daha önce hep anlatmıştım. E, çok fazla büyük bir evren, çok karakter var, çok fazla şey var. Ben Bounty Hunters'lara odaklandım. Bu da gerçekten aldığım keyifli figürlerden bir tanesi oldu. Dengar karakteri. E, ben o orijinal Darth Vader'ın Bounty Hunter'ları dizip brief verdiği sahneyi canlandırmak istiyorum. O yüzden hemen hemen hepsini aldım. Bu da çok güzel bir figür. iki bin on sekizin figürü. Koleksiyonda güzel duracak. Bunları bu arada çok uygun fiyatlara aldım. Yani ben şunu mesela altı buçuk sterline aldım pazarlıkla. Yani altı buçuk sterlin Türk parası olarak çevirin, yine hesaplı oluyor. Tabi birazdan kargo nasıl olduğunu da anlatacağım size. O biraz şöyle abi yakından göstermek istersen. Bu arada bundan var Türkiye'de. Ben denk geldiği için aldım. İsteyenler Türkiye'den de alabilir. Bu figürlerin çoğu var. Onunla birlikte tabii ki de Mandalorian'da topladığım için Kuiil karakterini aldım. I've Spoken diyen abimiz. Bunu da Mandalorian serisi içerisinde sergilemek için aldım aslında. Ee, bu da sevdiğim karakterlerden birisi oldu dizide. Güzel de bir figür ama biraz kirletme falan uygulamak istiyorum bu figürleri. Artık biliyorsunuz, şöyle abi setup'ımı gösterirseniz. <laughs> Arada göstereyim, onu da anlatayım yani. Birazdan bunu da göstereceğim size. Ben kendim böyle bir boya kabini yaptım. İşte kompresörüm burada, airbrush'ım. Hatta ufak ufak bir şeyler astarlamaya başladım. Bunları da burada kullanacağım. Yakında bunlarla ilgili de çok güzel içerikler gelecek bu arada, haberiniz olsun. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam üç sterline aldım. Yani çok uygundu. Denk geldiğim için aldım. Planlamamıştım. eBay'den yine bunların hepsini eBay'den aldım bu arada. Yine bir Batman, McFarlane, Mac, McFarlane'in daha doğrusu Batman karakterlerinden bir tanesi olan White Knight çizgi roman serisinin Batman'i. Bunu neden aldım? Bunu, bu, bu serinin diğer figürleri de bende var. Ben bunu almayı e, unutmuştum ve bulamadım Türkiye'de. Bir süre kayboldu bu figür. Bitmiş. Yine denk geldim. Böyle poşete koymuş abimiz. Ee, yine bunu böyle abi çok uygun bir fiyata aldım. Yani on on beş sterlin gibi bir fiyata aldım. Ama tabii şimdi şunu da söylemek lazım değil mi? Sterlin on beş sterlin deyince on beş birim çok uygun geliyor ama onu Türk parasına çevirdiğinde uygun bir fiyattan çıkıyor. Yani bunu da söylemek istiyorum. Bazen şey diyorlar bana abi, hani Ahmet abi güzel söylüyorsun, uygun diyorsun ama bizde pahalı. Yani burada konuştuğumuz her şey globalde rakamlar üstünden konuşmak daha mantıklı bence. Çünkü hani bizde pahalı abi. Yani ucuz sekiz dolar da pahalı, işte beş dolar da pahalı. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
bir dolar yirmi lira.
<laughs> <laughs> Öyle düşünün yani. Hani o yüzden hani şey, uluslararası fiyat performans ancak konuşabiliyorum. O zaman daha iyi anlaşabiliyoruz. Çünkü Türkiye'deki piyasa zaten yüksek. Tabii e, bu haul'un en güzel parçası Sideshow Boba Fett Mythos serisinin figürü. Gerçekten mükemmel bir figür. Uzun zaman bekledim bunu almayı. Uzun zaman bekledim. Gerçekten uzun zaman. Yine benim Boba Fett Mandalorian hayranlığımın yine Bounty Hunters'la aslında alakası var. Bir ürünü. Bunu şöyle göstermeye çalışayım mı ya? Açabilir miyim acaba buradan bunu? Şöyle bir içini göstersek. Şöyle kutuyu açsak merak edenler olabilir. Bunun da incelemesi gelecek. Şöyle üstünde kıyafetiyle falan da filan da gerçekten mükemmel bir figür. Bu Mythos'un Sideshow'un heykel serisi var. Bence e, Sideshow'un yaptığı en iyi serilerden bir tanesi. Bir gün gerçekten param olursa abi, bir gün gerçekten <laughs> param olursa kesinlikle gireceğim bir seridir. Star Wars severler bir baksın derim. Bunu aldık. Bunun dışında da ben iki tane çizgi roman aldım. Hatta bir tane çizgi roman aldım. Bir tanesi e, Batman Who Laughs. Bunun cilt halini aldım ben. Şöyle göstereyim birkaç sayfasını merak edenler için. Yani hepsini tek tek almak istemedim. Bir, tek bir ciltte bulmuşken ucuza. Bu da arkadaşlar bir buçuk sterlin. Bir buçuk birim yani.
Ciklet parası.
Ciklet parası gerçekten. Bir parça daha aldım. Yine Batman bu arada. <laughs> Her zamanki gibi. Bu çok güzel bir parça. Bunu açmayacağım şu anda. Çünkü benim için önemli bir parça, incelemesini yaparken açmak istiyorum ama şöyle göstereyim. Gerçekten çok iyi çizerlerin, çok keyifli çizerlerin Batman portreleri ve Batman e, kapakları var içinde. Şöyle arkasından gösterebiliriz ya. Orada şeyler var bak. Çok başarılı. Koleksiyonumda olmasını istediğim parçalardan birisiydi. Yani burada gördüğünüz her şeyi has, şey Sideshow figür hariç aslında çok uygun fiyata aldım. Ama bunu işte Türk parasına çevirince fiyatlar yine coşuyor. Bu işin en zor kısmı abi kargo kısmı oldu. Gerçekten bir karın ağrısı oldu benim için. Biliyorsunuz yüz elli euro sınırı var. Bu şeyle geldi bu arada. A B S kargo ile geldi. Aslında şehirler arası, ülkeler arası taşımacılık yapan bir lojistik firması. Normalde bireysel işler de yapıyorlardı böyle. Oradan veriyor arkadaş kargoya, ben buradan alıyorum. Ama son çıkan düzenlemelerle onun da önüne geçmişler. Onu da yapamaz olduk. Bu çok zor şartlarda geldi buraya. Biraz ricayla minnetle yapabildim. O yüzden onunla ilgili ben size şimdi bir şey söylersem sizi yanlış yönlendirmiş olabilirim. Çok sormuşsunuz abi nasıl geldi diye.
Çünkü etrafımda çok insan var bu kargonun geldiğini bilen. İngiltere'den de bir şeyler aldığımı bilen. Şu anda biraz o konuyu araştırıp belki öyle bir vlog bir şey çekebiliriz. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor bu işler diye. Ama şey söyleyebilirim. Star Action Figure diye bir site var. Hem çok uygun fiyata hem de kargoda mesela beş tane ürün alıyorsunuz. on dokuz sterlinde sabit kalıyor kargo. E, oraya bakabilirsiniz. Şimdi bunları aldık tabii ama bunları sergilemem biraz zaman alacak. E, çünkü vitrinleri sattık. E, neden sattım? Daha iyi bir setup yapmak istiyorum. Daha minimalize etmek istiyorum biraz. E, hatta geçen günkü paylaşımda da söyledim. E, birçok Marvel ürünümü, birçok figürümü satmaya karar verdim. Daha böyle e, Hot Toys, işte Black Series, e, McFarlane'in bendeki serileri üzerinde biraz gitmek istiyorum. Bu arada hepsi yeni yerlerde fotoğraf çektiğim için. E, elimdeki serilerin üzerinden gitmek istiyorum. Yine ne kadar kalabilir ama biraz sadeleşmeye gitmem gerekiyor. Çünkü işin inceleme kısmında ayrı. Zaten arkadaşlar veriyor, sponsorlardan geliyor. Bir şekilde onu hallediyoruz. Ama kendi koleksiyonumu daha da daraltmaya karar verdim ben. Bir de biraz e, şundan da bahsedeyim. E, ben şey işine de girdim. Diorama ve işte maket işine de girdim. E, burada kendime şöyle şunu kaldırayım. Şöyle küçük bir çalışma alanı yaptım. İşte boyalar, fırçalar, airbrush, oydu, buydu, şuydu, her şey burada mevcut. Biraz bunların da üstüne çalışmak istiyorum. Özellikle işte base yapmak, üç D printer'la bunları desteklemek gibi planlarım var. O yüzden biraz bekleyecek bunları sergilemek. Kenarda köşede vitrinler gelene kadar duracaklar. İçeride gördünüz zaten halini. Yine önümüzdeki günlerde bir kargo daha gelecek. Ama bu sefer Amerika'dan gelecek. Onu da yine çekeriz. Bunların da incelemeleri önümüzdeki haftadan itibaren başlar. Evet, geldik videonun sonuna. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, işte efendime söyleyeyim, e, paylaşmayı, zil açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Zil açın ki biz bir şey paylaşınca direkt gelsin. Çünkü söylüyorlar abi yayınlamışsın biz çok sonra gördük falan. E, o yüzden onu söylemiş olayım ben size. Katıl butonumuz da açıldı biliyorsunuz bir süredir. Hani destek olmak isterseniz üyelerimizin arasında sizi görmeyi çok isteriz. Canlı yayınlar yine kaldığı yerden devam edecek. E, sosyal mecrada her yerde varız. Instagram, Twitter, e, TikTok hepsinde varız. Oralarda bizi takip edip oradaki ayrı içeriklerimize de göz atabilirsiniz. Onun dışında figürcünün seyir defteri nokta com'dan günlük haber ihtiyacınızı alabilirsiniz. Bir sürü içerik var. Ekibimiz çalışmaya devam ediyor. Ve son olarak Level dergisinde bizi takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.